Merhabalar, hoş geldiniz arkadaşlar evime, kanalıma. Nasılsınız, iyi misiniz? Hadi bakalım Başak Burcu için günlük bir fal yorumu yapalım. Evet sevgili Başak Burcu arkadaşlarım, hadi bakalım alın niyetinizi. Neyse halimiz çıksın falımız. Haydi bakalım. Hemen şuradaki kuşu gördünüz mü bak. Şunu bir süzdüreyim bak. Hemen şurada resmen bu bir kartal değil mi? Bakar mısın bak gagası ve böyle kanadı. Bak buraya bir yere yuva yapmış. Şuradan gelecek 3 parça kısmet. Devlet kapısından beklediğiniz haberleriniz varsa, ani gelişmeler varsa sizin için bunlar çıkmış. Evet. Hemen böyle şimdi birazcık sıkıntım var ama yavaş yavaş atlatacaksın inşallah. Hemen böyle aydınlık. Bak şurada. Aydınlık. Kapılar önünde açılıyor. Evet, önümüzdeki günlerde böyle etrafın temiz, aydınlık gibi çıkmış. Bak görüyor musun? Tertemiz. Ama böyle ilginç ve şaşırtıcı haberlere çok açık olduğun bir zamana giriyorsun. Bak şurada resmen Kaan yazıyor. Bak K A A N Kaan. Gördün mü? Kaan yazıyor ve bu Kaan isminin üzerinde iki parça kısmet var. Şimdi eğer içinizde ismi Kaan olan bir arkadaşım varsa onun eline geçecek olan iki parça para var. İlginç ve şaşırtıcı haberlere çok açıksın. Böyle bir döneme giriyorsun ve bir sürü yolların var. Yani böyle var ya, beklenmedik ani gelişmeler olacak hayatında. Şuradaki büyük telefonu gördün mü? Bir iş telefonu alabilirsin ve bu iş telefonu sana çok iyi gelecek. Zamanında şimdi böyle var ya, sende şöyle bir şey var. Hani böyle nasıl derler işte, zamanında susmalısın, zamanında konuşmalısın. Şimdi böyle bir olay mı oldu etrafında? Susup zamanını bekleme. Hemen o anda tepkini ver. Ya da gerçekten tepki verilmeyecek bir olay yaşıyorsan da sus. Böyle bir zamandasın sen. Şimdi var ya, herkesin yanlışını düzeltmek zorunda değilsin. Evet, sen çok titizsin, çok temizsin. Her şeyi dört dörtlük yapmak istiyorsun. Ama herkes senin gibi olmayabilir. O yüzden herkesin yanlışını düzeltmek zorunda değilsin ve herkesi değiştiremezsin. Bundan dolayı bundan sonra artık birazcık <laughs> insanların içine karışmaktan vazgeçmelisin. Bence yani ne bileyim işte böyle belki kelimelerinle insanların kalbini kırabilirsin ya da böyle bir şey söylersin, herkesi şoke edebilirsin. Konuştuğun şeylere dikkat etmen gereken bir zamandasın. Yani böyle var ya, içinde yaşadığın şeyleri ya da sana söylediğin şeyleri içinde biriktirip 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 insanlarla kavga ediyorsun. Kavgalar çıkartma. Yani ne kadar canın sıkkın olursa olsun Özel hayatında gerçekten mutlu hissedeceğin durumlara açıksın. Özel hayatınla ilgili bak görüyor musun? Hep böyle sarmaş dolaş, hep ikili ikili görüşmeler çıkmış sana. Şimdi böyle <clears throat> ailen ve ev içinde sorunlar ya da sorumlulukların birazcık artmış olabilir ve bu sorumluluklar seni biraz yoruyor galiba. Ama bir müddet daha böyle devam edecek gibi görünüyor. Yani önümüzdeki günlerde bu aile içindeki sorumlulukların ve aldığın yükler biraz daha devam ediyor. Şimdi böyle işte diyorum ya bak insanlarla olan diyaloglarında konuşmalarına da susmalarına da dikkat et. Bugünlerde biraz kırıcı olabilirsin ondan dolayı diyorum. Yani böyle hep biriktiriyorsun ya biraz da üstüne biraz yükler binmiş, yani angarya yükler binmiş, belki senden başka ilgilenecek kimse yok. Bundan dolayı da sözlerin biraz kırıcı olabilir. Evet, bugünlerde aldığın haberler seni biraz strese sokabilir. Şimdi uzun yollar, yolculuklar bakar mısın bak. Bir sürü yollarım var. Uzun yollar ve yolculuklar yapacağım bir döneme giriyorsun. Ani gelişmeler karşısında sakinliğini koru. Ani ve sarsıcı kararlar vermemeye çalış. Yani böyle var ya birlikte olduğun insanla bir tartışma yaşarsın, ani bir karar verirsin. Tamamen her şeyi bitir. Yani böyle öfkeyle kalkıyorsun ya, zararlı oturma, ondan dolayı diyorum. Ani ve şaşırtıcı kararlar verme, sarsıcı kararlar verme. Sakinliğini koruman gereken bir dönemdesin. Sakin kal. İlişkinde bir güvensizlik yaşıyorsan ya da böyle bir işte aldatıldığını düşünüyorsan ya da böyle seni kandırdığını düşünüyorsan, aranızda problemler varsa bu dargınlıkların, bu sıkıntıların artık sonuna geldin. Dargınlıklar, sıkıntılar bitiyor. Aralığın böyle sonlarına doğru da gerçekten birlikte olduğun insan, sevgilin güzel sürprizler yapabilir. Çok hoşuna gidebilir o kişinin yaptığı sürprizler. Bak böyle belki de elinde bir demet çiçek de gelecek ya da böyle senin çok sevdiğin bir hediyeyle gelecek. Bir sürü peş peşe haberlerin geliyor. Şimdi böyle R ve E harfleri çıkmış bak. Böyle sevdiğin ve değer verdiğin insanların mutluluklarıyla mutlu olabilirsin. İşte düğünler, dernekler, kutlamalar, böyle kalabalıklara katılacaksın. Şurada <clears throat> zaten bak böyle hani bir kuşlar var ya böyle deve kuşu gibi. Neydi onun adı? Emu muydu? Emu muydu? İmu muydu? Neydi? Bak onun gibi bir kuş çıkmış ve sen o kuşun sırtına binmişsin. Yani çok hızlı ve güçlü bir şekilde ilerliyorsun yolunda. Eğer iş çalışan bir arkadaşımsan iş hayatınla alakalıdır bu. Hızlı ve güçlü bir şekilde ilerliyorsun. Tabii ki etrafında sinsi insanlar var. Şimdi bu sinsi insanların farkına varıp da hoş olmayan bir takım kelimeler edebilirsin. Bundan dolayı sakin ol. Ama sen böyle işini dört dörtlük yapmayı seven, hiçbir açık bırakmamayı seven bir insansın. Fakat senin etrafındaki insanlar böyle değiller.
Yani böyle pasaklı, pis, böyle işini düzgün yapmayan insanlardan hiç hoşlanmıyorsun. Bunun gibi durumlar ve böyle var ya bugünlerde böyle çat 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 herkesin cevabını vereceğim bir dönemde olabilirsin. Ama kırıcı olma. Bence kırıcı olmamalısın. Sakin kal. Yani öyle söyleyeyim. Bak şimdi. Burada sana tertemiz bir kapı açılıyor. Kalbin kadar temiz bir sayfa derdik ki eskiden. Bak senin de tertemiz bir kapın açılıyor önünde. Şurada B ve A harfleri var. Yani belki senin adın Banu olabilir. Ya da birlikte olduğun insanın adı Batuhan olabilir. Ya da Batu olabilir. Bilmem böyle bu harflerin olduğu bir ismin olabilir. Burada bak şuradasın ve yılanı yakalamış boğmuşsun. <laughs> Artık sana düşmanlık yapamayacak, haddini bildirmişsin yani. Buradaki kartalı gördün değil mi? Bak kartalın ağzında böyle bir zincir gibi bir şey, bak şöyle göstereyim. Zincir gibi bir şey sallanıyor ve ucunda yüzük var, görüyor musun? Devlet kapısından gelecek çok müjdeli güzel haberler var. Ve bir kartalın ağzında bir yüzük çıkmış. Nişanlanabilir, evlenebilir, nişanlanabilir, hatta evlenebilirsin bile. Şurada bir bak böyle görüyor musun? Bir tepe gibi bir taş, bak burada bir tepe gibi bir şey var. Onun üzerinde bir taş var. Bir zirveye yükselmek gibi bazı durumlar çıkmış senin için. Burada dedik zaten yılanını yakalamışsın. Şurada 3-4 kişi bak. 1, 2, 3 kişi bir yere gidiyorsunuz. Bak şurada bir kalabalık var. Sanki bu gideceğiniz yer bir kalabalık iş görüşmesi bak. Birileri giriyor, birileri çıkıyor gibi. Bu bir devlet dairesi olabilir. Ha bak şurada kartal var ya. Şimdi resmi makamlardan böyle bir iş görüşmesi için gidebilirsin. Bir resmi makama ve böyle burası senin için şanslı çıkmış. Bu kartal senin falında çıkmış. Bak kartalının kanadına bak. Evet, şunlar senin paraların. Burada birisiyle bak küt saçlı, saçlarının arkası dalgalı birisiyle uzun bir telefon görüşmesi yapıyorsun. Bak şurada belki senin başka bir arkadaşın, uzun saçlı kaküllü bir bayan. Ve böyle yüzü geniş, geniş yüzlü bir bayan. Bak bu iki bayan senin böyle arkandan konuşan, sana sinsilik yapan insanlarla ilgili sana bilgi verecek. Ay ben böyle unutuyorum hep bak. Uzun saçlı bu, bak küt saçlı bu. Burada iki rakamı ve T harfi var. İki vakte kadar T harfli birinden uzun bir telefon görüşmesi. T harfli biriyle. Burada bir ev çatısı var. Ev çatısı temize çıkmış. Biraz sıkıntılı zamanlardan geçiyormuşsun ama bu sıkıntılı zamanlar bitmiş. Bak temizde, aydınlıkta. Belki bir ev problemin vardı. Ev sahibiyle sorun yaşıyordun. Aydınlığa çıkıyor. Yani demek ki halledeceksiniz bunu. Halledilmeyecek bir konu değil.
Görüşmeler, geri dönmeler. Bak görüyor musun? Bir telefon görüşmesi, uzun bir telefon görüşmesi yapacaksın. Şuradaki evleri gördün mü? Bak yan yana 3 tane ev çıkmış. Ya böyle bir yerde oturuyorsun ya da böyle bir yere taşınmak gibi bir durumun olabilir. Ama senin için aydınlık çıkmış. Bütün çevren sanki böyle ummadığın şekilde bütün çevren değişecek gibi görünüyor. Hem de güzel bir şekilde, yani bayağı sana iyi gelecek. Şurada kocaman bir karınca çıkmış. Bolluğun, bereketin artmaya başlıyor. Bak bereketli ve güzel zamanlara giriyorsun. 2024 senin için güzel. Yani biraz başlarında sıkıntın olsa da ortalarına doğru gerçekten böyle bolluğunun, bereketinin arttığını, şansının arttığını şahit olacaksın. Belki de bu evlerden bir tanesi senin bile olabilir. Belki bu bir kooperatif evi ama güzel yani böyle. Buradan bir ev sahibi olacak olabilirsin. Bununla ilgili belki de bir gelişmeler vardır. Bir de 13 rakamı var. Bak 13. Ayın 13'üne bir dikkat et diyor. Burada bir volkan gibi ve o volkanın üzerinden atlayan bir ceylan. Çok güzel bir ceylan çıkmış ama bir volkan. Ne demek? İnsanların konuşmalarından, laflarından, sözlerinden bunu almışsın. Resmen bir volkan gibi patlayıp herkesin haddini bildirebilirsin. İşte o yüzden diyorum ki sana birazcık sakin ol. Kimsenin kalbini kırma. Herkes senin kadar mükemmel olamayabilir. Bunu da unutma. Evet canlarım benim, bugünlük de bu kadar olsun. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Kendinize çok ama çok iyi bakın canlar. Sokak hayvanlarına da bir kap mama, bir kap su vermeyi unutmayın. Eğer sadece fal yorumları, burç yorumları dinlemek istemiyorsanız Fal Yorumcusu YouTube kanalından beni takip edebilirsiniz. Ya da Instagram ve TikTok kullanıyorsanız yine aynı isimle Instagram Gizemli Fal Yorumları, TikTok yine Fal Yorumcusu kanalından beni takip edebilirsiniz. Videolarımı beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Canlarım benim. Hepinizi seviyorum. Hoşça kalın.